Selamünaleyküm. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün aracımızın gösterge panelinin kadranının nasıl söküldüğünü göstereceğim size. Bunu zaten aracımızdan söktük geldik. Onu bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Nasıl söküldüğünü merak ediyorsanız. Şimdi bu arkadaşın arkasındaki vidaları komple alacağız. Hemen şuradan başlayalım. Bayağı da uzun vidalar var. Kartımız daha önce birkaç kez sökülmüş. Şuradaki vidamız yalama olmuş. Zaten daha önce söküldüğünü biliyordum. Ancak nasıl bir işçilik yapıldı hiç bilmiyorum. Benim için sürpriz olacak. Kendi aracımın kadranı bu. Gerçekten arka aydınlatma ışıkları değişirken nasıl bir işçilik yapıldı çok merak ediyorum.
Ben niye söküyorum? Arka aydınlatmada bazı problemler var. Bazı gösterge işaretlerinin ışık şiddeti fazla yanıyor. Muhtemelen farklı led kullandılar. Veya direncini ayarlayamadılar. Veya direnci yaktılar, değiştirdiler. Onun yüzden fazla bir ışık şiddeti görüyoruz. Onun için ben onları değiştirmek için açtım kartımı. Ben şunu anlatmadım. Anlatmadan geçmeyi sevmiyorum. Arkadaşlar, şurada şunun bir tane çıtı var. Çektiğinizde hemen bunu zaten alıyorsunuz. En basit olay. Şimdi bu arkadaş alırken dikkat etmemiz gerekenler. Şuradan gösteriyorum arkadaşlar. Şurada bir çıtı var. Pimi var. Kameranın yerini de saptayabilirsek tabii. Görüyor musunuz? Şu. Şurada var. Ve üstte iki tane var. Şurada bir tane kağıdın altında. Pardon, iki tane üstte. Şuralarda. Şurası. Şurada ve şurada. Şimdi bu pimlerden şöyle yapalım. Nasıl yapıyorum? Şu servodan tutun arkadaşlar. Hafif bir şekilde servodan veya şu ıı, soket piminden hafiften kastırarak kartınızı, bakın zaten yerleri belli. Şurada bir pim var. Altta var. Şu mesela hemen kendini bıraktı. Hemen şurada bir tane var. Bakın gördünüz mü? Bir tane şurada var. Şunu da aldık. Arkayı da alalım. Arkadaşlar neyi alamadık? Sanırım önce kartı alacağım. Vazgeçtim.
Şöyle arkadaşlar, bütün pimlerden kurtardığınızdan emin olmanız lazım. Yani birini bırakıyorsunuz, öbürü geri atıyor, geri yerine oturuyor. Şuradan tuttunuz mu arkadaşlar? Zorlamayın arkadaşlar. Zaten pim e, şuralar kendini bıraktığında zaten çıkacak. Pimleri kurtarmaya çalışın sadece. Şurada yanlarda da var iki tane. Onu da söyleyeyim. Şu başta, şurada gördüğünüz şu yerde ve şu tarafta. Kameranın açısı da yetiyor mu hiç bilmiyorum vallahi. Bunu bilerek narin, nazik davranıyorum ki herhangi bir sorun, sıkıntı olmasın diye. Ben şuraya çevireyim. Evet. Sadece sol taraf kaldı. Evet, gördüğünüz gibi kartımızı aldık. Evet. Gösterge saatimiz burada. Peki bunu nasıl sökeceğiz? Hemen bunu da sökelim. Bunun da şurada içeride tırnakları var arkadaşlar. Şu bir. Bakın. Şu iki. Bir tane de şurada var. Üç. Ha, evet. Bunları sökmem için önce tabii ki neyi unuttuk? Pimleri çıkarmamız lazım arkadaşlar. <clears throat> İbreleri çıkarmamız lazım. Hemen ibreleri çıkaralım. Şöyle bir spatula yardımıyla kastırarak hafiften. Bir taraf sanki daha iyi. Basit bir şekilde. Evet, ikiyi de aldık.
Evet, bu arkadaşı da aldık. Evet, şunu da alıyoruz. İşte kartımızı da böyle aldık. Aman tanrım, inanamıyorum. Gerçekten şu an şok oldum arkadaşlar. İnanamazsınız. İnanamazsınız abi, inanamazsınız. Böyle bir led yok. Abi şunların taktığı led'e bakın, mantar led takmışlar. Mantar led takmışlar göstergeye arkadaşlar. Abi inanıyor musunuz? Bakın bakın. Bak abi, olması gereken şu avucumdaki ledler. Abi takılana baksana, mantar led takmışlar ya. Gözüm kamaştı yemin ediyorum ya. Abi hangi akla hizmet bunu taktınız siz ya? Nasıl bir ustasınız ya? Yazıklar olsun ya. Şuna bakın göstergenin altına. Şunlara bakın arkadaşlar yani. Gerçekten inanamıyorum. Şok oldum. Hayatımın şokunu yaşadım şu an. Yani bir sıkıntı olduğunu farkındaydım ama böyle bir şeyle karşılaşacağımı yemin ediyorum hayal bile edemezdim. Söylenecek söz yok. Ustalık bunu gerektirir çünkü. Böyle de ustayız işte. Abi olması gereken ledler şu ledler. Bakın şunun küçüklüğüne bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hatta şöyle şunu da yan yana getireyim. Kibarlığı görüyor musunuz? Bu bu araca takılması gereken orijinal Osram ledler. Böyle mantar led mi takılır kadrana ya? Ayak altı aydınlatması mı yapıyorsunuz ya?
Evet, bir şey daha göstereceğim şimdi size. Kırmızı led yoktu herhalde ustanın elinde. Beyaz ledin üstüne kırmızı e, şey sürmüşler. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gerçekten komedi. Helal olsun vallahi. Neyse arkadaşlar, benim bu kartla işim uzun herhalde. Bayağı bir iş çıktı bana burada. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.